Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir günde yepyeni bir C S videosuyla karşınızdayız. Tabii ki de Burki ile. Bu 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 Burki.
Heh.
C S'ye de el attık.
Her oyunda var ya.
<laughs> C S'ye de el attık. Bundan sonra rakipler düşünsün. Şuradan bir kalkanımızı alalım. Devam. Burki beni takip et.
Neredesin sen? He, tamam.
Şimdi başlayınca sen sadece benle gel. Ben bu map'i biliyorum. Adamların ağzına siz. Gel Burki. Buradan böyle üste gel Burki. Böyle üste gel. C T R L ile üste çıkacaksın Burki. C T R L bas.
Kadına.
C T R L. Heh. Güzel gel.
Okey bro.
Burki hem sağdan geliyorlar hem soldan. Dikkat et burada.
Sağda biri var. Sağda biri var.
Gel gel boş ver gel. Tam bu tarafta kimse yok. Vurdun mu onu?
Yok.
Gel gel Burki gel. Gel gel. Orospu çocuklar nereye gitmiş? Allah Allah. B'ye gitmişler Burki. Sollu git Burki.
Ya benim benim cross'um cross'um berbat.
Rahat ol Burki, sıkıntı yok.
Aa sol.
Burki sıkıntı yok, son bir kaldı. Burki sen şeye koru, ben şey yapacağım. Tamam Burki ölmüş müsün?
Ben öldüm. Sen abi cross'u nasıl nokta yaptın?
Ya ben onu bilmiyorum ya. Oğlum patladı ya.
Ha, sen nasıl yaptın peki?
Bana şey yaptı ya, morpe yaptı. Senin cross yok mu şimdi?
Ben de böyle üçgen bir şeyler uçuyor.
<laughs> Onu YouTube'dan bakıp yap ya, bilmiyorum valla.
Bakıyorum böyle açılıyor.
Yapacak bir şey yok Burki, siktir et. Kalkan al ha Burki.
Aldım. Bir bloklamasan.
<laughs> C T R L ile çık Burki. Ama hızlı öğreniyorsun ha Burki.
Abi.
Burki bomba bende ha. Tam orada Burki bomba. Bunlar ne savaştı amına koyayım Burki ya.
Kaç kişi kalmışlar?
üç üç kişiler. Biz de sadece ikimiz kaldık.
Senin canın yok.
Evet. Aa, Burki sağdan geliyor, dikkat et.
Aman. Arkandan dolanıyor ha.
Hiçbir şey yapamaz Burki, rahat ol.
Hepsi burada. Allahu Ekber. Aç.
Kaç kaç arkalayacağım ben, sen kaç.
Mermi kalmadı.
<laughs> Sakin ol.
Vursana.
Burki sakin ol, halledeceğiz be oğlum. Gel şu silahı al, gel şu silahı al, gel A K'yi al, gel A K'yi al.
Vurmuyorsun. Buldum bu.
Gel A K'yi al.
Başka silah. Başka silah buldum. Bu daha güzel.
<laughs>
Adamları vurmuyorsun.
Oğlum ben elimdeki silahın tam tarayıp taramadığını bilmiyordum ki Burki.
Ben benim mermim kalmamış, sen al onları gidiyorsun.
Allah'tan hep sana sıktı ama Burki, sıkıntı yok.
Ha.
Ay ulan Burki ya.
Neredesin? Oha ne oluyor lan? Ah önünde. Üç kill aldım.
Helal lan Burki. Burki sanda. Üf, Burki çok iyi.
Uy.
<laughs> Çok iyi. Amcık gibi oynuyor ha.
Kill aldım.
Hmm.
İki kill aldım.
Güzel güzel Burki, helal helal.
Ben bu kalkanı nasıl yenileyeceğim?
Ee, şeye bas, B'ye bas.
Bastım.
Ee, B'den alacaksın işte. Bak oradan mesela çelik yelek var ve çelik yelek kask var. Onu alacaksın.
Aa. Önce ben çıkayım.
<laughs> Gel ne fark eder oğlum, ikimiz de çıkalım işte Burki.
Ben çıkamıyorum. Eldeki silahı beğendim. Değil.
Burki solumuzda bir var.
Ah. Orası
Vuramadım Burki. Vuramadım ki. Amına koyayım ben vuramadım.
pompalanmış.
Ne fark eder?
Ben onun chatine bir şey yazabiliyor muyum?
E, evet.
Nasıl yazacağım?
C T R L'in üstündeki tuşla Enter'a bas.
Olmuyor. A, Y, Y'ye basınca oluyor.
Allah Allah. Y'ye ben bilmiyordum ha Burki. Vay amına koyayım, ben de sayende öğrendim.
Bir de bir de kime bir de kime soruyoruz? Tövbe estağfurullah.
<laughs> Öyle sanıyordum Burki. Adamın kulağı yok tam önünde ha Burki.
Bak.
Iy, bunlar da kötü.
Sana milletin cross'u ne kadar güzel.
Benim cross çok iyi oğlum. Her yerde nokta Burki.
Ben onu nasıl yapacağım?
YouTube'dan bak, YouTube'dan bulursun çok rahat.
Boş ver.
Hayır, hayır maçtan sonra hani sonra müsait olduğum bir zaman.
Aynen öyle yaparım.
Öyle böyle.
Bir bomba alayım, belki bir bomba atarız.
Güzel güzel. <laughs> Belki bomba atar mısın? Güzel. Güzel kardeşim. Çekil önünde, sikeceğim ananı şimdi. Burki sen alıştın ha, hızlısın vallahi.
Abi lan.
Öğreniyorsun. Dikkat et, direkt solundan çıkacak, bir de tam karşında.
Çok iyi bomba lan Burki. Burki koş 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 gel gel gel. Burki gel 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 solda var gel.
Efe beni de.
Gel gel önümüzde shift'te var. Burki bana sıktı.
Abi çekil önümden.
Siktin beni be oğlum.
Çekil önümden.
Burki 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 hocam.
Amına.
<laughs> Ulan Burki ya. <laughs> Birbirimizi öldürdük amına koyayım.
Kör oldum lan. Allah ya.
<laughs> Güzel ama güzel, alışıyoruz alışıyoruz.
Şimdi benim önüme geçme bir daha.
<laughs> Ben bilerek geçmiyorum, adama sıkıyordum ya. Ondan dolayı.
Allah adamın adama sıkacağıma full sana sıktım.
<laughs> Güzeldi ama olsun dostum, alışacaksın alışacaksın.
Dur bir daha bomba. E ne oldu? Yürü.
<laughs> Mola aldılar Burki, buradan mola var.
Bu nedir Allah için?
İki dakikalık mola almış adam. Demek ki interneti falan kopmuş olabilir.
Sanki yol, sanki yolculuk yapıyoruz mola.
<laughs> Burada öyle oğlum, burada mola var Burki. Bu gelişmiş bir oyun.
Ha. Var grafik biraz pandikliyim ayarları. Ayarlar nereden giriliyor? Sikeceğim sana.
<laughs> E S C ile. O kadar da biliyorsundur.
Aa, nişangah buldum.
Aa, buldun mu? Güzel güzel.
Nişangahını bana söylesene.
Nişangahımı nasıl söyleyeceğim sana oğlum?
Nişangaha gir. Sen gir oraya.
<laughs> Nereye gireyim?
Paylaşmak için.
Teç Teçhizat mı var?
Paylaş ya da iki aktar diyor ya. Paylaş.
Nereye gireceğim oğlum? Bilmiyorum ki ben.
Oyuna gir. Oyuna bak. Ayarlara gir. Oyuna tıkla, orada nişangah var.
Dur. Oyun. Nereden nişangah amına koyayım? Ben körüm, göremiyorum. Heh, gördüm.
Şey ya.
Ne yapacağım?
Paylaş ya da iki aktar. Paylaş ya da kodu söyle. At bana.
Kodu kopyaladım. Tamam. Atacağım sana şeyden.
Ha, iyi. Atsana. Atsana.
Oğlum şey oyundan atacağım. Şey Discord'dan.
He, disk D C'den at.
Tamam bekle.
Amına. Alt alt neydi lan? Alt tab'tı değil he.
<laughs> Evet evet.
Attın hadi.
Bekle atacağım şimdi. Anca yazıyorum.
Hadi.
Burki tamam sakin ol oğlum, al attım. Siktim belamı.
Hadi.
<laughs> Benimki nokta ama.
Nokta daha iyi.
Ben nokta seviyorum.
Ayarlar. Ayarlar.
Ayarlar.
Kodu kopyala C T R L C. Yok. C T R L V. He.
Evet, C T R L V.
Aktar. Oo, her şey nokta oldu. Oh be.
Yaptın mı oğlum sen hızlı kap kapıyorsun he. Burki helal lan.
Yaptım yaptım. Oo, her şey nokta oldu. Bakayım tabancama da. Oo.
<laughs> Oo, aslanım Burki gel.
Lok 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 koşun. Hadi. Ya bir kafanı çek.
Koş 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 koş. Burki gel gel.
Hadi bu C T R L'yi hemen. Ya çekin. Bomba dört.
Burki sen sağa bak, ben sola bak gidiyorum. Gel.
Ayı patlattım. Ama patlamadı.
Burki bunlar yine aynı yerde amına koyayım. Burki shift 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 shift.
Çekil önden.
Adam burada.
Çekil önden. Sıkamıyorum.
Çok iyisin Burki.
Kırdım onu. Peki yav çekilsene.
Ya Burki dur, adam solumuzda. Helal lan Burki.
Sen çekil önümden.
Oğlum önünden çekilemem. Bana sıkıp durma. Senin mahvettin beni ya.
Sen önüne atlıyorsun. Siktir önümden.
Ya Burki yapma. Yapma, yanarız dostum, yapma. Burki beş kilo almışsın oğlum, sen harbi öğreniyorsun ha.
He. Koş hadi koş.
Büyük adamsın. Gel. <laughs>
Ya çekil.
Ya çekil.
Bomba elinde var. Hiç sevmediğim özellik bu C T R L'yle tırmanma.
Alışacaksın Burki işte. Burki bunlar yine mi aynı yerde?
Var mı orada?
Burada bir kişi vardı, vurdum. Burki tek tek sık oğlum.
Ya çalma!
<laughs> Oğlum çalmadım, hakkımla vurdum. Tek tek sık oğlum, sprey atma.
Adam bir sprey attım, Allahu Ekber oldu.
Tamam işte burada sprey atma.
Tamam.
Burada tek yapacağın şey tık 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 tık.
Ama iyi çözdüm ha.
Vallahi iyi çözdün. Burki bakayım kaç vurmuşsun? beş hala. İyi. Lan olsun.
Alıyorsun.
Adam olana çok bile Burki.
Abi.
C T R'yi bile çözdüm Burki.
Abi baksana uçuyorum uçuyorum.
Dikkat et, solunda galiba biri Burki.
Ah!
Bak geliyor.
Burada burada.
Helal lan Burki.
Lan.
Burki adamın amına koymuşsun oğlum.
Sana duvarı öpün. Gel. Gelin lan.
Burki bir kişi kalmış.
Nerede acaba? Ya kim çaldı? Orospu çalma.
Çalmadım. Hakkımla vurdum. Hakkımla.
Siktir lan.
<laughs> Hakkımla vurdum kardeşim. Hakkımla böyle aldım kafasına vurdum.
Yedi yaptım ha.
Vallahi helal Burki, ben sana söyleyeyim, sen hızlı öğreniyorsun.
Lan ne sandın?
Bro yani sen bu işi çözmüşsün, ben sana öyle diyeyim.
Çekil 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 çekil. Çekil.
<laughs> Oğlum sen çok hızlısın Burki, sakin ol bro. Abartma o kadar da.
Çekil kill almam lazım benim. Çekil.
Sağına bak Burki, ben sola bakacağım.
Yok. Al.
Çok iyisin oğlum. Burada kimse yok Burki. Gel alttan gidelim. Gel Burki, arkanda mal. Ne yapıyor lan bu?
Eh.
Gel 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 gel, ben sana götüreceğim adamları. Helalsin Burki.
Oğlum adam göremedim ya.
Helalsin.
Aa bunun bacağı nasıl kalmış?
<laughs> Bacağına sokayım onun.
Ben adam göremiyorum, sikeceğim ha.
Adamlar kalkanımı bile alamıyor Burki.
Bence benim de bence bomba alıp duruyorum. Param on beş bin yedi yüz.
Oo, benim de on altı bin.
Bas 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 bas.
Come on, come on, come on.
Come on. Bir kal.
Adamlardan biri çıkmış Burki oyundan. Dört kalmışlar Allah. Senin yüzünden ben de çıkamadım Burki.
Bomba atmaya da gerek yok. Berbat oynuyor ha.
Burki ben aşağıdan gidiyorum bu sefer.
Hadi gel.
Kesin buralardalar.
Ben,
Dikkat et.
ben niye kimseyi göremiyorum ya?
Burki rahat ol. Baba hallediyor ya. Burki bana sıkma oğlum. Ban yiyorsun sonra oğlum. Sıkma. Takım arkadaşına zarar verme.
Aa, sen misin o? Ben ne bileyim.
Yapma Burki, bildiğini biliyorum. Yapma Burki.
<laughs>
Yapma.
Oha yirmi bir kimde lan?
Dostum biz de biraz oynuyoruz.
Hayvan herif.
Adamlar kötü Burki. Adamlar baya kötü. Adamlar engelli gibi takılıyor buna.
Ya bu kafanla bana vurup durma.
Oğlum kafamla vurmuyorum lan. Sen çok beni zorbalıyorsun Burki.
Onu daha adam göremedim lan.
Burki bak karşında sandı ha. Sen vurana kadar vurmayacağım. Hadi Burki. Çok iyisin oğlum. Arkandayım. Burki tam solunda. Solunda olması lazım Burki.
Ha? Ya vurma vurma.
Burki ama sen vuramayacak gibiydin. Ondan sandım öleceksin. Adamda sniper vardı.
Hayır canı sekizden biri bana vuruyor.
Ne bileyim oğlum, ben sandım öleceksin.
Aman ölmüş.
sekiz kill almışsın Burki, hadi şu kafiri geç. Gel şuradan çıkalım. iki kill al.
Tamam.
Şu kafiri geç.
Otur hadi.
Kafir bizi geçemez dostum. Çık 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 Burki çık, arkandayım gel. Oğlum İskender vurma lan daha fazla adam. Burki biri sağında. Yanlış duymadıysam.
Tamam derken.
Vallahi sanki sağdan duydum ama.
Aa burada.
Hadi Burki vurursun, çok iyisin. Gel diğeri de orada Burki gel. Gel kendimi göstereceğim, bana sıksın sen vur. Hadi Burki çok iyisin. Kafiri geçtin mi?
Değil.
Helal lan bu. Ah be, hasarla o seni geçti.
Ay. E bitti mi?
Hayır, yer değişeceğiz. Şimdi biz terörist olacağız ya. on üçte bitiyor bura.
O da. Ay ay.
Şimdi biz terörist olduk Burki.
Mükemmel mükemmel. Şimdi ne silah alayım? Silah alayım kendime.
Şu an tabanca işte Burki.
İşte beta güzel mi?
Ne?
İ- İkili silah güzel mi?
Güzel baretta. Tarayarak sıkıyorsun Burki onu. Koşarak mal gibi tarıyorsun.
Ne- Nereden gidelim?
Gel gel sağdan gel. Gel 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 gel. Hiç hiç sıkıntı yok Burki.
Çekil çekil önden.
Gel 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 gel. Ben koruyacağım, sen adamları vur Burki.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Ya kuracağım ya, onu işaret ediyorum. Planned it bro. Bu mallar hiç bilmiyor galiba. Hepsi öbür tarafta Burki.
Hı.
Burki sen git adam ara bul.
Ben de arıyorum zaten.
Helal Burki. Helal Burki.
Üç.
Helal Burki. Helal helal.
Üç tane aldım ha.
Çok iyisin, çok iyisin.
Bu kabiri niye geçemiyorum?
<laughs> Geçtin, hasarda önde sadece o.
Ha.
Hasarın düşük.
Geçtim onu.
Güzel bro, güzel.
Arkadaş bana. Bana silah verin ya.
Al A K oradan. A K al.
Hani.
Ya da o da tam tam elinde var zaten senin silah Burki. Yeter o sana oğlum.
He. Buradan gideceğim.
Son el Burki alırsak kazanıyoruz.
Bu bitti.
Burki kur kur. Aa bitti.
Ya. Ah.
Burki kaçıncı oldun?
Güzel oyun.
Gayet iyi işte oğlum. İkinci oldun.
Güzel oynadım ha.
Hasarda da öne geçtin. Helal lan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzleyip like atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Burki.
Ay.
Bye.